Mistik Yoldan merhaba, ben Didem Çiloğlu. Bu sabah meditasyonu gün içinde enerjinin yüksek kalmasını sağlayacak ve hedeflerini gerçekleştirme konusunda seni motive edecek. Öncelikle odana gün ışığı girdiğinden emin ol. Camı ve perdeleri aç. Eğer mevsim yaz ise camı açık bırakabilirsin. Yatağına dön. Sırtını yastıklarla destekleyerek omurgan dik bir biçimde yatağa otur. Gözlerin açık kalsın. Şimdi derin bir nefes alalım ve verelim. Bir derin nefes daha alalım, verelim. Şimdi son kez derin nefes alıyoruz ve nefes verirken gözlerimizi yavaşça kapatıyoruz. Ve gözlerin kapanmasıyla birlikte algımız dış dünyadan iç dünyaya dönüyor. Nefesimizi dinleyerek sakinleşiyoruz. Yüz kasların, alnın, çenen gevşek ve serbest. Şimdi yüksek sesle 3 kere benimle birlikte tekrar et. Bugün muhteşem hissediyorum. Bugün muhteşem hissediyorum. Bugün muhteşem hissediyorum. Söylediklerine inanıp inanmaman hiç önemli değil. Önemli olan onları dıştan söylemek ve kendi enerji alanına tanıtmak. Her söz bir çağrıdır. Ve sen bugün dünden daha iyi ve hatta muhteşem hissetmek istiyorsun. Sen zihninde bu düşünceyi tuttukça o mükemmel hisleri bugüne taşıyorsun.
Her şeyin yolunda olduğu, planların doğru gittiği, sevginin, ilginin, şefkatin, dostluğun ve muhabbetin besleyici güzelliğiyle dolu bir günün mutluluğu şu anda sana geliyor. Şimdi derin bir nefes al ve en büyük hayalinin bugün gerçekleştiğini düşün. Ona şimdi sahipsin. Onu ellerinde tuttuğunu, uzun uzun seyrettiğini, ona sahip olmanın keyfiyle içine dolan tatmin hissini düşün. Bu muhteşem hislerle bir süre kalalım. Bugün biraz önce çağırdığın bu enerjiyle hayaline doğru bir adım atacaksın ve belki de en son adımı atıp ona gerçekten ulaşacaksın. Sen yüksek bir enerjiyle yaşadıkça her hayaline ulaşacaksın. Hayalini elde etmek için yeterli güce sahipsin. Bunu bilerek her gün daha iyi ve daha mutlu hissediyorsun. Öyle ki şu anda hayallerini ve hedeflerini düşündüğünde yüzünde bir gülümseme oluşabilir.
Bu gülümsemenin yüzüne yerleşmesine izin ver. Bırak onun enerjisi yüzünden aşağı gövdene doğru yayılsın. Önce gövdene, oradan kollarına ve bacaklarına doğru akan bu neşeli hayat enerjisini kabul et. İçten bir kahkaha gibi güçlü, sevgiliyi uzaktan görmek gibi yoğun, tatlı bir his bedenine yayılıyor. Kendini keyifli ve enerjik hissediyorsun. Enerji her nefesinle en uzak hücrene kadar ulaşıyor. Ve en sonunda bedenini tamamen doldurduğunda beden sınırlarını aşıp etrafında ışıltılı bir küre oluşturmaya başlıyor. Ve her nefes alışında etrafındaki ışıltılı küre bu neşeli hayat enerjisiyle şarj oluyor. Her nefes alışında enerjiyi ciğerlerine çekiyorsun ve her nefes verişinde onu aura alanına aktarıyorsun. Nefes al ve ışıl ışıl bir enerji küresinin içinde durduğunu düşün. Bu enerji küresinin içinde dururken kendini huzur ve mutluluk içinde hissediyorsun.
Şimdi vücudundaki enerjinin başının üstünden bir fıskiye gibi çıktığını, auranın iç çeperlerinden su gibi süzülüp aşağıda toplandığını, kuyruk sokumunda biriktiğini ve yeniden omurgan boyunca yukarı çıkıp başından taştığını hayal edeceğiz. Nefes alırken kendi omurgan boyunca yükseliyor. Nefes verirken etrafındaki kürenin iç kısmını takip ederek aşağı süzülüyor ve kuyruk sokumunda birikiyor. Bu enerji döngüsünü derin nefes alıp vererek 3 kere yapacağız. Her döngüde başının tepesinden ayak parmaklarına kadar her hücrenin bu enerjiyle dolduğunu ve parladığını hisset. Şimdi ilk derin nefesimizi alıyoruz. Enerji kuyruk sokumundan omurga boyunca ilerleyerek başının üst bölgesine yükseliyor. Bir an nefes tutalım ve nefes verirken başının üstünden enerjinin fıskiye gibi aktığını düşünelim. Enerji kürenin tavanına çarpıyor ve yan çeperlerden süzülerek oturduğun yerde birikiyor. Şimdi bir derin nefes daha alıyoruz. Enerji omurgamızdan yukarı çıkıyor. Taç çakramızda birikiyor. Bir anlığına nefes tutalım. Nefes verirken enerji başın üstünden çıkıyor ve auranın içinden süzülerek kuyruk sokumunda birikiyor. Son kez derin nefes alalım. Enerji omurga boyunca yükseliyor. Taç çakrada yoğunlaşıyor. Nefes tutuyoruz. Nefes verirken başının üstünden yukarı ve yanlardan süzülerek aşağı iniyor ve kuyruk sokumunda birikiyor. Artık normal nefes alabiliriz.
Şimdi rahatla ve kendini serbest bırak. Enerji küresi etrafındaki her şeyle uyumlu ve seni koruyan, besleyen bir alan yaratıyor. Bu enerji küresi içinde oturdukça içinde derin bir haz ve mutluluk hissi oluşuyor. Bu hissi kucakla ve her nefes alışında daha da güçlendiğini fark et. Her nefes alışında bu neşeli hayat enerjisi seni daha da mutlu ediyor. İçindeki bu artan mutluluk ve haz hissi tüm hücrelerine kadar işliyor ve seni tamamen sarıyor. Bu hislerin tüm gün boyunca seninle kalacağını ve seni destekleyeceğini bil. Sadece yüzün değil, tüm hücrelerine doğal bir gülümseme yayıldığını fark et. Artık tüm bedeninle gülümsediğini fark ediyorsun.
Bırak bu gülümseme ve haz hissi bedeninden ve seni saran ışıltılı enerji alanından dışarı yayılsın. Işıl ışıl parladığını fark et. Mutlu ve enerjik ol. Dikkate değer güçte ve sevecenlikte bir varlığa dönüş. Şimdi yavaşça derin bir nefes al ve nefes verirken enerjinin bedenine ve zihnine tam anlamıyla yayıldığını hisset. Bu artan haz ve mutluluk hali gün boyu artık sana eşlik edecek ve her adımında ve her nefes alışında bu enerjiyi gün boyu yanında taşıyacaksın. Şimdi yavaşça meditasyonu sonlandırıyoruz. Ellerini, kollarını ve bacaklarını hafifçe hareket ettirerek bedenini yeniden hisset. Kendini hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini aç. Gözlerini açtığında etrafına bak ve bu enerjiyi hala taşıyor olduğunu fark et. Bugün kendine ve çevrene bu neşe dolu hayat enerjisini yayacaksın. Kendine güven ve bu muhteşem enerjinin rehberliğinde gününü dolu dolu yaşa.
Hazır olduğunda yatağından kalk ve güne sevgiyle başla. Bu meditasyonun verdiği güç ve huzurla bugünün senin için ne kadar güzel geçeceğini bilerek güne adım at. Meditasyonun tamamlandı. Bugün harika bir gün olacak. Sevgi ve ışıkla kal.